Merhaba arkadaşlar. Bugün 11. sınıfın son ünitesi olan ve aynı zamanda AYT ünitesi olan kimyasal tepkimelerde denge konusuyla devam edeceğiz. Kimyasal tepkimelerde dengeye geçmeden önce dengenin tam olarak bir tanımını yapalım ve biz dengeyi iki şekilde inceleyelim. Birincisi fiziksel denge. Ne demektir fiziksel denge? Maddelerin fiziksel halleri arasında kurulan dengeye fiziksel denge diyoruz. Mesela kapalı bir kapta bulunan suyun, sıvı halde bulunan suyun bir süre içerisinde buharlaşacağını biliyorum arkadaşlar. Ne oluşacak? H2O buharı, H2O gazı oluşacak. Peki bir süre sonra ne olacak? H2O gazı doygunluğa ulaştığında tekrar H2O sıvısı haline gelecek ve bu süreç durmadan devam edecek. Yani H2O sıvısı H2O gazına dönüşürken aynı zamanda H2O gazı da H2O sıvısına devam edecek ve bu reaksiyonun durmadığı anlamına gelecek. Yani bir yandan sıvı buhara dönüşürken diğer yandan gaz sıvıya dönüşecek ve bu bir denge reaksiyonudur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Fiziksel halleri arasında olan denge reaksiyonuna da biz fiziksel denge diyeceğiz. Peki gelelim kimyasal dengeye. Kimyasal dengede de mantık olarak tamamen aynı şey geçerli. Yani bir yandan girenler yani reaktifler ürünlere dönüşürken bir yandan ise ürünler girenlere dönüşmeye devam edecek. Bakın burada çok önemli bir notumuz var. Denge dinamik bir olaydır. Ne demek dinamik bir olay? Reaksiyon durmaz demek sevgili arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Yani sürekli devam eden. İkinci olarak dengede bilmemiz gereken en önemli şeylerden biri. Maddelerin derişimleri tükenmez diyoruz. Mesela A maddesi girenlerde derişimi azalacak ve bir süre sonra sabit kalacak. Bu A maddesinin derişimi. Aynı şekilde B maddesinin de derişimi azalacak ve bir süre sonra B maddesinin derişimi de sabit kalacak. C ve D maddesi ne olacak? Zamanla C ve D maddesi de oluşacak sevgili arkadaşlar. Bunları da C ve D şeklinde gösterebiliriz. Hepsinin derişiminin sabitlendiği zamanı biz denge diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Neden derişimler sabitleniyor? Çünkü bir yandan bunlar bunları oluştururken diğer yandan da ürünler girenleri oluşturmaya devam ediyor. Peki bir tepkimenin denge tepkimesi olabilmesi için ne gibi özelliklere sahip olması lazım? Çok önemli. Sistem mutlaka ve mutlaka kapalı bir sistem olmalı. Yani maddelerden çıkan ya da giren madde olmayacak denge anında diyoruz. Sabit sıcaklıkta olmalı.
Neden? Çünkü sıcaklık değiştiğinde denge de değişecek. Bunları öğreneceğiz. Tepkime tersinir olmalı. Gelelim tersinir ne demek? Hani burada çift okla gösterdik ya arkadaşlar, bir ürünler yönüne, bir girenler yönüne. İşte tersinir bu demek. Hem ileri yönde, hem ileri yönde, hem de şöyle yazalım, hem de geri yönde hareket edebilen, yönde gidebilen reaksiyonlardır. Tersinir bu demek, gidebilen. Hiçbir madde tamamen tükenmemeli. Kesinlikle. Her maddeden elimizde bulunmalı. Denge anında ileri reaksiyonun hızı geri reaksiyonun hızına eşit olmalı ki dengeye gelebilsin sistem. Eğer biri daha hızlı olursa biri daha fazla oluşacak demektir. Bu da dengeye gelmez. Yani derişimleri sabit kalamaz sevgili arkadaşlar. Madde oluşumu ve madde bozunması devam eder. Bakın bu ne demek? Denge dinamik bir olaydır. Yani durmuyor reaksiyon demek. Minimum enerji ve maksimum düzensizliğe eğilim zıt yönlü olmalı. Bunu da birazdan anlatacağız. Minimum enerji ve maksimum düzensizliğe eğilim ne demek? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi önce dengeleri iki şekilde inceledik. Şimdi de kimyasal dengeyi iki şekilde inceleyelim. Homojen denge, heterojen denge. Şimdi biz zaten hızda homojen tepkime, heterojen tepkime, homojen katalizör, heterojen katalizör nedir? Bunlardan bahsetmiştik. Ne demek homojen denge? Homojen denge şu demek sevgili arkadaşlar. Tüm maddeler aynı fiziksel halde. Aynı fiziksel halde. Bakalım örneklerimize. Gaz, gaz, gaz. Homojen denge. Suda, bunun altını yazmayı unutmuşum. Hemen tamamlayalım. Suda, iyon halinde zaten. Bu da suda. Demek ki bu da homojen denge diyoruz. Heterojen denge ne demek o zaman? Farklı fiziksel hallerde maddeler bulunduran demek. Maddeler bulunduran. Mesela bakalım. Katı, katı, bakın bu gaz. Farklı fiziksel hallerde maddeler varsa o zaman biz buna heterojen denge diyoruz sevgili arkadaşlar. Minimum enerjiye eğilim ve maksimum düzensizlik. Şimdi önce biraz maksimum düzensizlikten bahsedelim. Düzensizlikle ilgili biz ne biliyoruz? Madde katı halden sıvı hale ya da sıvı halden gaz hale geçerken ne olur? Düzensizlik artar.
Çünkü tanecikler arası boşluk artar değil mi arkadaşlar? O zaman düzensizlik artar. İkinci olarak da şunu söyleyelim. Gaz fazındaki maddelerin mol sayısının artması yine bize düzensizliğin arttığını gösterir. Düzensizlik artar diyoruz arkadaşlar. Peki minimum enerjiye eğilim ne demekti? Bunu aslında biz entalpi ünitesinde öğrenmiştik. Demiştik ki minimum enerji her zaman ısının olduğu taraftır. Neden? Çünkü aslında bir tepkimede girenlerin enerjileri toplamı ürünlerin enerjileri toplamına eşit olmak zorunda ki bu açığa çıkan ısı ya da alınan ısı ya da ekliyoruz bu sistemin içerisine. Bu yüzden bakalım ne demişiz? Bir tepkimede minimum enerjiye eğilim ve maksimum düzensizlik eğilim zıt yönlü olmalı. Peki bu tanım tepkimenin tersinir olduğunu gösterir sevgili arkadaşlar. Araya bu çift okları koyabiliyor olmamın sebebi bunun tersinir olması. Şimdi bakalım. Burada 3 mol gaz var. Burada 2 mol gaz var. O zaman burası şöyle söyleyelim. Maksimum düzensizlik. Gazın çok olduğu yer dedik değil mi? Minimum enerji için ne dedik? Isının olduğu taraf dedik. O zaman burası da minimum enerjiye eğilimin olduğu taraf. Maksimum düzensizlik girenlerde, minimum enerji eğilim ürünlerde, o zaman demek ki bu tepkime tersinir. Yani bu tepkime denge tepkimesi olabilir diyoruz. Eğer yine buraya bakalım. Gaz miktarım 2 mol, gaz miktarım 4 mol. O zaman maksimum düzensizlik ürünlerde, pardon, düzensizlik, ısının olduğu taraf neydi? Minimum enerji. Minimum enerjiye eğilim ise girenlerde. İkisi zıt yönlü mü? Evet. O zaman bu da dengeye gelebilir. Bir sonraki örneğimize bakalım. Gaz, gaz. Toplamda 6 mol gaz var bakın girenlerde. Buraya bakalım, 7 mol gaz var. Gaz miktarı arttı. O zaman derim ki maksimum düzensizlik ürün tarafında. Bakıyorum ısı da üründe. Yani o zaman minimum enerjiye eğilim de üründe.
O zaman bu tepkime bir denge tepkimesi olamaz diyorum. Bu yüzden de tekli ok ile gösteriyorum. Bakın başka bir kalemle daha göstereyim. Lütfen dikkat çeksin, burası bizim için çok önemli. Tek yönlü ok. Bu ne demek? Bu tepkime tersinir değil. Yani bu tepkimeden bir denge oluşamaz. O zaman neymiş? Denge olabilmesi için kapalı sistemde olacak, sistem sabit sıcaklıkta olacak, tüm maddeler kabın içerisinde bulunacak, tepkimedeki hiçbir madde tükenmemiş olacak. Reaksiyon hızları birbirine eşit olacak. Şimdi zaten bu kısmı anlatacağım. Durmamış olacak reaksiyon, dinamik bir olay olacak ve maksimum düzensizlik, minimum enerjiye eğilim zıt yönlü olacak sevgili arkadaşlar. Gelelim denge bağıntısının yazılmasına. Şöyle daha ince uçlu bir kalemle devam edelim. Şimdi denge bağıntısının yazılması, yani derişimlere bağlı denge sabitini yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Öncelikle biz ne dedik? Öncelikle dedik ki ileri reaksiyon hızı yani RI eşittir geri reaksiyonun hızına yani R geriye. O zaman ileri reaksiyonun hız bağıntısını yazayım sevgili arkadaşlar. R ileri eşittir K çarpı X'in derişimi üzeri A çarpı Y'nin derişimi üzeri B değil midir? Evet, ileri reaksiyonun hızı bu. Geri reaksiyonun hızı ise bu taraftan gitmeyecek mi tepkime? O zaman R geri eşittir Z'nin derişiminin üzeri C çarpı T'nin derişiminin üzeri D. Tabii ki bir de K var burada. Bu ileri reaksiyonun hız sabiti, bu geri reaksiyonun hız sabiti. Biz dedik ki bunlar birbirine eşit olacak sevgili arkadaşlar. O zaman Ki çarpı X üzeri A, Y üzeri B eşit olmalı KG çarpı Z üzeri C çarpı T üzeri D dedim. Sabitleri bir tarafta, derişimleri bir tarafta topluyorum bakın. K ileri bölü K geri eşit olmalı Z'nin derişimi üzeri C çarpı T'nin derişimi üzeri D bölü X'in derişimi üzeri A çarpı Y'nin derişimi üzeri B'den bulunur diyorum. Şimdi bu sabitlerin bulunduğu yere ben denge sabiti diyorum arkadaşlar. KC. O zaman hemen hatırlayalım. Reaksiyonun hız sabitine etki eden faktörler KC'ye de etki ediyor mudur o zaman? Yani sıcaklık KC'ye etki eder. Bunu unutmuyorum arkadaşlar. Sadece KC'ye sıcaklık etki eder. Geri gelelim buraya. Bakın ne görüyorum ben? Bunlar üründeki maddeler değil mi? Ürünler. Peki bunlar da girenler değil mi?
O zaman ben bunu ürünler bölü girenler olarak düşünebilir miyim? Evet, bu benim işimi çok kolaylaştırır sevgili arkadaşlar. Şimdi burada söylememiz gereken çok önemli bir şey varmış. O yüzden buraya bunu yazmışım. Birincisi, nasıl hız bağıntısında saf katılar ve sıvılar yer almıyorsa KC'de yani denge sabitinde yine saf katılar ve sıvılar yer almaz diyeceğiz. Bu çok önemli. İkincisi KC'nin birimi. Biz artık birimi öğrenmeyi, birimi hesaplamayı öğrendik. KC'nin birimi arkadaşlar değişkenlik gösterir. Nasıl yani öğretmenim? Şöyle söyleyelim. Her maddenin, her tepkimenin KC'si farklı derişimlerde olacağı için biz de KC'nin birimini her reaksiyon için farklı şekilde yazmak zorundayız diyelim. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Birinci tepkimenin denge sabitini yazalım demişim. Şunu şöyle aldım. Ne demiştik? KC eşittir. Şöyle kenarda küçücük yazayım. Ürünler bölü girenler demiyor muyum arkadaşlar ben? Evet. O zaman ürünlerde ne var? NH3. Baş katsayısını üst yazacağım. Karesi bölü girenlerde ne var? N2. Hemen getirdim yazdım. Çarpı başka ne var? H2. Baş katsayısını da üst yazacağım. Bakın 3. Güzel. Hemen ben buradan bunun birimini de hesaplayabilir miyim? Evet. Derişim dediğim şey mol bölü litre değil mi? Peki ben bunun karesini almamış mıyım? Evet. Mol bölü litre çarpı mol bölü litrenin kübü. Şunları sadeleştirsem burası 1 kalır mı? Yani burası mol kare bölü litre kare mi? O zaman KC litre kare bölü mol kare olmaz mı arkadaşlar? Neden? Çünkü buradan 1 bölü mol kare bölü litre kare geliyor. Tamam. İkinci tepkimeye bakalım hemen. Bakın ikinci tepkimem şurada. Hemen yazıyorum. KC eşittir. Bakın saf katı gitti. Saf katı gitti. KC eşittir. Sadece karbondioksit kaldı mı? O zaman KC'nin birimi mol bölü litre oldu. Hemen buna bakıyorum. Önce bakayım saf sıvı gitti. Diğerleri iyonik halde. İyonlar ve gazlar her zaman dengede bulunur. KC eşittir.
NH4 artı çarpı OH eksi bölü NH3 gazı dedim. Hemen birimine de bakalım. Mol bölü litre çarpı mol bölü litre bölü mol bölü litreden şunlar gitti. Birimi mol bölü litre geldi. Bir sonrakini hesaplayalım hemen. Bakın saf katı gitti. Hemen yazıyorum. Ürünler bölü girenler unutmayalım. Üründe ne var? Bir tane Pb artı 2. Başka ne var? I eksinin karesi. Neden? Çünkü baş katsayısını üst olarak yazıyordum arkadaşlar. Birimini hesaplarsak mol bölü litre çarpı mol bölü litrenin karesi geldi. Yani mol küp bölü litre küp oldu. Devam edelim bununla ilgili örneklerimizi çözmeye. Evet. Birinci örneğimiz, sizden ricam ben çözmeden önce videoyu durdurup çözmeyi denemenizdir. Bakın ne diyor bana? Denklemine göre 2 litrelik bir kapta sabit sıcaklıkta 0,2 mol X, 0,4 mol Y ve 0,4 mol XY2 gazları denge demiş. Bu durumda KC nedir diyor. Hemen bakalım. X2 artı 2Y2'den 2XY2. Bana zaten denge anındaki mol sayılarını vermemiş mi? Hemen yazalım. 0,2 mol, 0,4 mol, 0,4 mol. Bakın ben denge bağıntısı yazarken ne yapıyorum? Hemen denge bağıntısını yazalım. Ürünler bölü girenler yapacağım arkadaşlar. XY2'nin karesi, neden? Baş katsayısını üst olarak yazıyordum. Bölü x2'nin derişimi çarpı y2'nin derişiminin karesi. Bakın ne dedim? Derişim. O zaman benim derişim hesaplamam lazım. Yazıyorum yerine. Derişim ne demek? Molarite. Molarite eşittir N bölü V. Yani mol bölü litre demekti. Yerine yazalım şimdi. Kaç molmuş bu? 0,4 mol. Kaç litre kabım? 2 litre böldüm karesi. Bölü x ne kadar? 0,2 bölü 2 litre çarpı bu ne kadar? 0,4 bölü 2'nin karesi. Bakınız bunlar sadeleşti. Ne kaldı? 1 bölü 0,2 bölü 2. Ters çevirdim. 2 bölü 0,2. Sadeleştirdim. 1 bölü 0,1. Zorlanan arkadaşlarım için gösteriyorum. 1 bölü 0,1 demek. 1 bölü 1 bölü 10 demek. Yine ters çevirdim. Cevabım 10 olmuş oldu sevgili arkadaşlar.
Gelelim ikinci sorumuza. Sabit hacimli kapta 1 litrelik kapalıymış bu kap. Tabii ki olmak zorunda dengeden dolayı. 3'er mol H2 ve Cl2 gazları koydum. Gazlar 20 santigrat derecede. Niye belirtiyor? Çünkü sabit sıcaklıkta olmak zorunda denge. Bu tepkimeye göre tepkimeye giriyorlar. Denge sabitinin değerini 4 vermiş bana. Kc eşittir 4 olduğuna göre sistem dengeye geldiğinde kapta hangi gazdan kaç mol bulunur diyor. Hemen bakalım şimdi. Reaksiyonumu yazıyorum. H2 artı Cl2'den 2 tane HCl. Denge sorularını çözmenin bir yöntemi var arkadaşlar. Nedir? Şöyle yazıyorum bakın. Başlangıç, reaksiyon, denge. Şimdi yazdım. Başlangıçta elimde bundan 3 mol vardı. Bundan 3 mol vardı. Peki ne kadar reaksiyona girecek bunlar? İşte benim onu bulmam lazım. Bundan x kadar girsin dedim. Katsayısı 1 iken x kadar giriyorsa katsayısı 1 iken yine x kadar girmeyecek mi? O zaman katsayısı 2 iken 2x kadar oluşacak. O zaman denge anında benim elimde 3 eksi x. Bundan da 3 eksi x. Bundan ise 2x bulunmuyor mu? KC'sini yazalım. KC eşittir HCl'nin derişiminin karesi H2'nin derişimi çarpı Cl2'nin derişimi. Şimdi tek tek hacimlere bölmüyorum. Neden? Çünkü kap 1 litre. Zaten 1 litrenin bölmede bir işlemi yok. O yüzden yerine yazıyorum bunları. 2x'in karesi bölü 3 eksi x çarpı 3 eksi x değil mi? Neye eşitmiş sevgili arkadaşlar? 4'e eşitmiş. Bakın ne gördüm burada? 2x'in karesi bölü 3 eksi x'in karesi eşittir 4. Her iki tarafın karekökünü alsam 2x bölü 3 eksi x, şöyle göstereyim, eşittir 2 değil mi? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2x eşittir 6 eksi 2x geldi mi? Bunu bu tarafa attım. 4x eşittir 6 geldi. X buradan ne geldi? 3 bölü 2 yani 1,5 geldi. Şimdi başka bir kaleme geçip daha net göstermek istiyorum size bu durumu. Şimdi x yerine 1,5 yazarsam sevgili arkadaşlar. Burası bu kalemde yazmıyormuş. Başka bir kaleme geçelim. Burası 1,5 ise burası da 1,5 değil midir? Burası da 1,5'tur.
X yerine 1,5 yazarsam burası da 3 değil midir? Zaten bana dengede hangi gazdan kaç mol bulunduğunu soruyordu. O zaman ben cevaplarımı bulmuş oldum. Bundan 1,5 mol, bundan 1,5 mol, bundan ise 3 mol bulunur dedim sevgili arkadaşlar. Geldim bir sonraki soruma. PCl5, PCl3 ve Cl2 gazlarına dönüşüyormuş. 1 litrelik kapta sabit sıcaklıkta 8 mol PCl5 ile tepkime başlıyor. Sabit sıcaklıkta sistem dengeye ulaştığında PCl5'in %50'sinin kaldığını görüyormuşum ben. KC kaçtır diye soruyor. Hemen reaksiyonumu yazdım bakın. PCl5 PCl3 artı Cl2 değil mi? Başlangıç reaksiyon denge dedim. Buraya 8 mol yazdım. Bundan x kadar harcandığında bundan x kadar oluşacak, bundan x kadar oluşacak dedim mi? Ama bakın bana bunu söylemiş. %50'sinin kaldığını görüyorum demiş. Bu ne demek? 8'in %50'si yani yarısı 4 değil mi? O zaman 4 kalmış. Ben direkt x'i buldum mu o zaman? 4. O zaman bundan da 4 mol, bundan da 4 mol oluşacağını anladım mı? Dengede bundan 4, bundan 4, bundan 4 varmış. Bitti. Kap 1 litre KC'sini yazıp yerine koyuyorum sevgili arkadaşlar. KC eşittir PCl3 çarpı Cl2 nasıl yazıyorum bakın? Ürünler bölü girenlerden. PCl5. 1 litreye bölmeme gerek yok. O zaman yerine yazıyorum. 4 çarpı 4 bölü 4'ten 4'ler gitti. Cevabım 4 oldu sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzla devam edelim hemen. 2xy artı 2xy'den 2x2 y2 oluşacakmış. Yine 1 litrelik kapta 4 mol X2Y gazı konularak tepkime başlatılıyor. Tepkime sabit sıcaklıkta dengeye ulaştığında kapta toplam 5 mol gaz oluyormuş. Hemen tepkimemi yazarım. 2x2 Y denge 2x2 artı Y2. Ne dedim? Başlangıç, reaksiyon, denge dedim arkadaşlar. Bundan 4 mol var elimde başlangıçta. Tepkime başladı. Bakın kat sayısı 2 olduğu için bundan 2x harcandı dedim. Kat sayısı 2 olduğu için bundan 2x oluştu dedim. Kat sayısı 1 olduğu için bundan x oluştu dedim. Dengede 4 eksi 2x, 2x ve x oldu dedim. Bunların toplamlarını bana 5 mol olacak diye söylemiş mi? Güzel. Hemen topluyorum. 4 eksi 2x artı 2x artı x eşittir 5 mi? Şunlar gitti. 4'ü karşıya attım. X eşittir 1.
Yerine yazıyorum x'i 1 yerine. Burası 2 geldi. Burası 2 geldi. Burası 1 geldi. 1 litrelik kap olduğuna göre bölmeme gerek yok. Hemen KC'sini yazıyorum. KC eşittir x2'nin karesi çarpı y2 bölü x2y'nin karesi sevgili arkadaşlar. Yerine yazıyorum x2 ne kadar? 2 mol 2'nin karesi çarpı y2 ne kadar? 1 mol katsayısı 1 yazmadım üstüne. Ne kadar kaldı? 2 mol katsayısı 2 karesi. Bunlar gitti. KC buradan ne geldi sevgili arkadaşlar? 1 geldi. Bu soruyu da çözeceğim. Bir sonraki soru sizin için ödev niteliğinde olacak. Mesajlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta yine 1 litrelik kapta 3 mol N2, 4 mol H2 tepkimeye girecekler. Hemen reaksiyonumu yazdım. N2 artı 3H2'den şurada bir denge oku olmalı. 2 tane NH3. Başlangıç, reaksiyon, denge dedim sevgili arkadaşlar. Başlangıçta elimde ne var? 3 mol N2. Başlangıçta elimde 4 mol H2 var. Bakın %75 verimle gerçekleşiyor. Ne demek bu aslında? 3 bölü 4 demek değil mi? Yani 4'te 3'ü reaksiyona giriyor demek. O zaman ben bundan 3 mol tepkimeye sokarsam, bakın katsayısı 3 iken 3 mol tepkimeye giriyorsa katsayısı 1 iken ne kadar tepkimeye girmeli? 1 mol girmeli diyorum. Katsayısı 2 iken ne kadar oluşmalı o zaman? 2 mol oluşmalı diyorum. Denge anında ne kaldı? 2 mol N2, 1 mol H2, 2 mol NH3 kaldı mı? Kap 1 litre, işim bitti, sadece KC değerine koyacağım. KC eşittir NH3'ün karesi N2 çarpı H2'nin kübü olmalı sevgili arkadaşlar. Yerine koyalım. 1 litre olduğu için bakın bölmeme gerek yok. Hemen yazdım. 2'nin karesi bölü 2 çarpı 1'in kübü şeklinde yazdım. 2'nin karesi 4, 2 çarpı 1, cevabım ne geldi? 2. O zaman KC eşittir 2 dedim sevgili arkadaşlar. Hemen son sorumuzu da birazcık üstünden geçelim ama tabii ki bu size ödev. Tepkimesi oda sıcaklığında denge sabitini 16 vermiş. Yani KC eşittir 16. Bu birinci bilmem gereken şeydi zaten. Bu sıcaklıkta bakın üstünde duralım. 10 litrelik kapta 4 mol H gazı ile başlıyor tepkime. Denge kurulduğunda kaç mol I2 vardır diyor. Sizden cevaplarını bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bundan sonra basınçlar cinsinden denge sabitini anlatacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.